Evet agalar, yine okuldan geldim. Bugün aa oyunun ortasındaymışız. A K kırk yediyi de geliştirdim bu arada. Kasadan masadan bir şeyler çıktı. Desen mesen çıktı. Onları ekledim. Dürüm falan bir şeyler ekledim. Güzel oldu. Gayet tatlı şu anda. Oy, bu silah da güzelmiş kardeşim. Allah Memati. Memati kardeşim yavaş ol ya. Aga elli yediye kırk iki, hadi bakayım. Kazanacağız da şu an iki ölümle kötü başladık. Böyle devam etmesin umuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi buradan bir eleman çıkar mı? Çıkmaz. Şöyle bu arada bu tekli bomba, Allah kahretmesin. Ne yaptım ya? Durun şurada bir tane eleman yakalarız hatta. Heh. Heh, temiz iş. Arkadan birisi gelecek beni vuracak diye yarım saat adamı bıçaklayamadık ya. Böyle bir şey olabilir mi diyeceğim. Burada adam var ya. Tamam. Bu arada kelebek de çıkardım. O kelebeği de az sonra göstereceğim. Ee, şimdi şurada bir öleyim de ondan sonra size bir göstereyim onu. Hatta şöyle ikinci de şimdi seçim bir sonraki tur için. Allah selamın aleyküm diyeceğim de biz sen nereye tarıyoruz biz? Yanlış yeri tarıyoruz. Allah. Tamam. Bir tek kolumuz zaten yok da yeni başlamış gibi bir şeyiz. Bir dakika. Emmi emmi bir dakika emmi. Emmi emmi bizi vurdu ya. Emmi acımadı. Ben bu emmi, emmi diyorum. Ha, bu arada kelebek burada şöyle gösterdiğim gibi. Gayet güzel, gayet tatlı. Yerde bir tane silah var. Al, neyse alamadık. Hop, şöyle falan vuruyor. Çok iyi ya. Çok sevdim bu arada. Karambit'ten daha güzel. Hoş, çok hoşuma gitti. Bir saniye. Emmi, emmi, emmi. Bir dakika. Ölümsüzlüğüm var. Emmi, emmi. Ölümsüzlüğün var. Hak mı bu ya? Ya Allah. Lan lan hayır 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 hayır. Ya <laughs> baktım sağda adam var. Soldan da çıktı. Aa, bir dakika lan. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum siz iş mi koyuyorsunuz lan? Ne hayırdır lan? Ya öldün mü cidden? İki saattir seni kovalıyorum ya. Şuradan bir eleman çıkmaz mı? Çıkmaz. Yedi ölüm. Güzel abicim.
Şöyle adam akıllı bir kendimize gelelim ya. Böyle olmaz yani. Böyle gitmez. Bir dakika, tepede de adam var. Hop, bu kim? Oy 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 oy. Bıçak atmaya mı? Bıçak V S'sine falan mı çağırdın lan, ne yaptın? Burası bizim mekan herhalde. Bakayım bir, evet. Şuraya gitmem lazım. Hop. Hop. Şimdi buradan tepeye çıktık diyeceğim. Şurada adam var. Yok, tamam. Hop, selamun aleyküm beyler. Sana bir, bir ta sana da bir tane bir tane bıçak. Oy, no scope yedik. Sağ klik yapmam lazımdı da. Sağ klik benim bu aralar bir sıkıntılarda. Bu yüzden sol klik yapayım dedim de. Öldürdü bizi. İkinci bıçağımız bu arada. Bir dakika, sniper'cılar beni vurmayın. Tamam.
Bekle senin a koyacağım senin bekle bekle.
Hop. Kardeşim sen kime bıçak atacaksın? İntikam mı almak istiyorsun? Ha. Onu sadece ben ve benim gibiler yapabilir dostum. Ya gel şuraya artık, ne yapıyorsun ya? Allah kahretmesin. Yedik mi ağzını? Evet. Tek atıyor ya. Benim sniper tek atmıyor ama o yüzden çıkardım onu desteden. Ve maç bitti.
Maçı kaybettin.
Ee, sıralamaya da girememişiz. Zaten normal bir şey. Adamlar bayağıdır oynuyor. Biz son beş dakikada falan geldik. Evet, ikinci oyundayız agalar. İkinci oyunda bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi o da full dolu. Hop, buraya bomba geldi. Şuraya hemen saklandık. Şuradan bir anda çıktık. Emmi'yi indirdik. İlk kanı da biz çaktık. Tertemiz. Şu an full tryhard'a bağlayacağım bu arada. Tryhard'a oynayacağız. Şimdi buraya bir tane sis attık. Taktik bu arada bu. Emmi o <laughs> siyah ekrana girdim bir anda. Emmi fena tilt olmuş bize. Şimdi şuradan buraya bir tane sis bombası. Tamam mı? Ondan sonra buradan şöyle. Oğlum sen mekana ne ya? Başlayacağım oğlum. Bu mekana sızmış, mekandan milleti öldürüyor ya. Oraya gitmeyeceğim bu arada. O adam atlamıştır ya da biri öldürmüştür onu. O yüzden öldürmemiş mi lan oradan bir ses? Ya, evet lan. Oğlum çakal herif ya. Yine öldürüyordu bu arada son anda. Bir dakika. Ya abicim canımız az ya. Tamam, gördük. Bir tane bıçımız ya. Temiz iş. Oradan güzel bir bıçımız daha attık. Bu neymiş? Güzel silaha benziyor. Lan silaha bakarken vallahi gittik. Güzel güzel güzel. Devam ki. Çatı ki. Hop. Günlük vlog tarzı gibi bir şey olacak ama bilgisayar vlogu olarak düşünün. Bir dakika kardeşim, hop. Ya başlayacağım ya. Bu adam. Hemen sağ taraftan yardırmaya devam edeceğim. Karambitimizi de tak tak tak. Karambit de güzel tek at atmayı seviyorum. Böyle bir tane koyuyor adamın ağzını yüzünün ortasına. üç kişi nedir kardeş? Yani bari iki kişiye okeyim de yani üç kişi eh, yani zorlar. Hop, oradan bir şey yok. Şuraya bir tane sallamasyon, bir tane sis bombası. Hop, buradan oraya geçemedik. Buradan biri çıkar mı? Çıkmadı. Hop, şuraya bir tane bir tane bıçak. İs.
Oğlum minicik yerden bana sıkmaya çalışıyorsun. Bir dakika. Hop. Hop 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 hop. <laughs> Nerede, neredesin? Neredesin? Abi. O adamı saldım bu arada. Oraya girsem öldürürdü beni herhalde. Ama burası temiz. Şurada bir tane pusu atabiliriz. Bir tane pusu atabiliriz. Hadi çıktınız buradan. Bir tanesi çıkacak buradan. Hadi bakalım. Hadi. Çık ya.
Gelmeyeceğim mi kanka? Hadi gelirsin ya. Gelirsin. Gelmez misin? Ya aga. Bir kişi mi gelmez
Ya. Ya iniyorum aşağıya ben ya. Başlarım size de. Gelmenize de hop. Burada bir tane bayağı burada bir savaş çıktı. Ben şuraya hemen bir tane köşeme pusayım. Tamam, beni fark etmedi. Beni far hala fark etmedi. Bu fark etti beni. Evet, bu hala fark etmemiş beni. Hayır, canım az. Canım az. Dönüp sıkarsa sıkıntı. Bakayım öldürdüm mü ya? Ne yaptım? Arkadaki beni öldürdü de o kızı öldürdüm herhalde ya, emin değilim. Şimdi şuradan bir eleman bizi sıkıyor. Bir dakika kardeşim. Hop, buraya bir tane sis bombası arkadaşlara yardım amaçlı. Ya da bizi bizim için de kullanabiliriz. Şuradan araya gireceğim diyecektim de gireme, giremedik. Neyse sıkıntı yok. Şuradan devam. Hop üç yüz altmış. Emmi üç yüz altmışı kafasına geçirdik kardeşim. Böyle tak diye kafasına aldı üç yüz altmışı. Gayet güzeldi bu arada. Eski Zula yeteneklerimiz geri mi dönüyordu yoksa? O bir saniye, ölümsüzlüğüm var. Ölümsüzlüğüm var ama ya. O bir bitmiyor abi. Bu base'den hareket ettiğin an bitmesi lazım bunun ya. sekiz kilimiz var. on bir kere gebermişiz agalar. Kolsuz gibi kafasını deştik bu elemanın. Buradakini aldılar. Allah, buraya bir bomba geldi galiba. Evet. Hop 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 hop. Ne, nasıl oynuyorsunuz siz? Groza mı var adamda? Ne varsa artık. Şuraya bir tane sis çaktım. Şuradan hemen oynayacağım. Buraya o güzel bomba attı bu arada. Nice'ından bir bombaydı. Ama biz hala kötü oynuyoruz. Biz hala kötü oynuyoruz. La Allah. Çünkü niye biliyorsunuz mu? Kötü oynuyoruz. Çünkü bizim karakter leş abi. Kadın karakter ı-ı. Kadın karakterde iş yok. İş Memati'de var. Memati iyi vurduruyor. Memati iyi kill aldırıyor. Bunun ne bıçak sallayabiliyor, ne iyi kill aldırabiliyor. Hiçbir şey yok bunda. Memati! Bak Memati ölmüyor, gördünüz mü? Benim arkadaşlar sıkmasa ölmeyecek. Şuraya bir tane sis bombası salladık. Bu arada neredeyse ölüyorduk. Buradan şöyle geldik. Kafasına geçirdik. Buradan şuraya tamam, biri çıkar diye bu arada tarayarak çıktım da. Kimse yok. Emmi, emmi, emmi. Bir saniye emmi ya.
Gördük de geç tepki şey oldu. Sen sağdakini hallet. Ben de yukarıdan şöyle bir hop böyle önce sis atacağız. Ondan sonra da alacağız. Tamamdır. Şimdi. Şimdi lan oğlum nereye gittim ben ya? Zıpladım da azıcık sağ sol tarafa dedim gideyim. Köşeden çıkayım dedim de denize düştük. Videoyu da Allah Memati. Memati onun gördüğün an tek yedim. Elimde silah olsa bile zaten bir şey yapamazdım bu adamı. Memati vurduruyor ya Memati. Memati iyi karakter. Hop emmi emmi intikam. Emmi, emmi var ya deşiyor kafadan. O, bir saniye buradan emmi geliyor tekrardan kill almak isteyecektir galiba. Emmi. Maçı kaybettik evet.